Arkadaşlar merhaba, bugün size Snapchat'te arkadaşınızı nasıl arttırırsınız onu göstereceğim. İlk yöntemimiz arkadaşlar şu: TikTok'a giriyoruz. TikTok'un arama kısmına Snapchat yazıyoruz ve gelen videolardan birine tıklıyoruz rastgele. Sonra arkadaşlar bu videonun yorum kısmına giriyoruz. Zaten yorumlara girdiğinizde göreceksiniz. Bir sürü kişi buraya Snapchat adresini yazıyor. Başlarda Türkler oluyor. Biraz aşağıya indikçe yabancılar da var. Bakın bir sürü. İsterseniz hani yabancıları da ekleyebilirsiniz. Hatta böyle burada bir sürü video var işte arkadaşlar. Hepsine girip istediğiniz kadar kişiye ekleyebilirsiniz. Gayet etkili bir yöntem. Kendim de kullanıyorum ayrıca bunu. Bakın bir sürü Türk var. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar Hoop uygulaması. Bu uygulama şöyle. Giriyorsunuz uygulamaya ve size bir elmas veriyor. Bu elmaslarla işte buradan tercihinizi yapıyorsunuz. İşte kadın mı erkek mi çıksın karşınıza, sonra Türkiye'den mi yoksa dünyadan mı insanlar çıksın diye. Buradan seçiyorsunuz. Bu elmasları da bu insanlara işte kullanıyorsunuz, nasıl desem. Snapchat'ini istiyorsunuz 10 elmas karşılığında ve o da size Snapchat'ini verirse ekliyorsunuz. Günlük 100 elmas veriyor ama isterseniz video izleyerek bu elmas sayınızı arttırabiliyorsunuz. İşte Snapchat'lerini verdiklerinde burada gözüküyor. Üçüncü yöntem ise yine çok güzel bir yöntem. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Instagram'a Snapchat Friends yazıyoruz. Burada 2-0 var. Ben bundan yapmıştım önceden. Burada insanlar Snapchat'ini paylaşıyor. Bu şekilde. Yani istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Hatta yorum kısmında da böyle Snapchat'lerini yazanlar oluyor. Oradan da ekleyebilirsiniz. Ama genelde yabancı var arkadaşlar burada. Yani Türk bulmanız çok zor. Onda bir falan. Hatta birkaç tane daha var bu şekilde. Dördüncü yöntem ise hepimizin bildiği gibi Snapchat hızlı ekle kısmı. Buradan arkadaşlar günde bir 20-30 kişiyi ekleyebilirsiniz. Çok rahat. Şöyle hızlı hızlı ekliyorsunuz. Zaten genelde en çok buradan dönüş oluyor. Çok rahat bir şekilde şöyle hızlı hızlı ekleyebilirsiniz. Bu da bayağı bir etkili bir yöntem. Yani 30 kişi atarsanız 15'i çok rahat geri dönüyor zaten. Beşinci ve son yöntem ise arkadaşlar, şimdi aşağıya iniyorsunuz, yorum kısmına Snapchat adresinizi bu şekilde yazıyorsunuz. Hepimiz birbirimizi ekliyoruz. Benim Snapchat'im de bu. Arkadaşlar elimden geldiğince size yardımcı olmayı ve videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Desteklerseniz sevinirim. Hoşçakalın.